Kişi yaşlandığında ve yalnız yaşadığında, yalnız iç gözlem fırsatları ve benzersiz sorunlarla dolu yeni bir yaşam evresine başlıyormuş gibi hissedebilir. Dahası bu dönem son derece aydınlatıcı ve canlandırıcı olma potansiyeline sahip bir zaman dilimidir. Hayatın bu dönemini çoktan benimsemiş biri olarak, yalnızlığın bireyi çoğu zaman öngörülemeyen şekillerde şekillendirebileceğinin farkındayım. Çeşitli platformlarda çok sayıda insanın kendi hikayelerini anlattığı konferanslara katıldım. Bu seslerden yola çıkarak, yaşlandıkça yalnız yaşamanın bizi sıklıkla yapmaya ittiği şeylerden bazılarını ve bu düzenlemelerin hayatlarımıza daha fazla derinlik ve anlam kazandırabileceği yolları burada bulabilirsiniz. İlk olarak kendimizle yeniden bağlantı kurmamız gerekir. Fark ettiğim en önemli şeylerden biri, yalnız yaşamanın bize içsel benliğimizle yeniden bağlantı kurma fırsatı vermesidir. Çok sayıda insan, sürekli dikkat dağıtıcı unsurların yokluğunun, içlerinde kim olduklarını yeniden keşfetmelerini sağladığını söyledi. Reddit'in bir bölümünde deneyimlerini paylaşan 65 yaşındaki Margaret'in durumunu düşünün. Kocasının ölümünün ardından mütevazı bir apartman dairesine taşınmış ve geleceğin ne getireceğinden emin olamamış. Yıllar sonra ilk kez günlük ritüellerini paylaşacağı ya da yardım alacağı kimse olmadan gerçekleştirebildi. İlk başta sessizliğin bunaltıcı olduğunu söyledi. Ancak zaman geçtikçe Margaret, bahçecilik gibi daha önce keyif aldığı şeyleri yavaş yavaş yeniden keşfettiğini fark etti. Başlangıçta evinin pencere kenarına yerleştirdiği bazı bitki saksılarıyla işe başlamış. Şu anda ise tüm balkonu bitkilerle kaplı olduğu için bitkilerin kadını haline geldiğini söyleyerek şaka yapıyor. Margaret'in kendisiyle yeniden bağlantı kurma yolculuğu bir gecede gerçekleşmedi. Ancak yalnız olmanın ille de yalnız hissetmek anlamına gelmediğini keşfetti. Bu, tutkularınızı yeniden keşfetmeyi ve zamanınızı sizi mutlu etme potansiyeline sahip faaliyetlere ayırmayı içerebilir. Bir fincan çayla oturup bitkilerinizi gözlemlediğinizde birkaç yıldır özlediğiniz bir dinlenme ve huzur duygusu yaşarsınız. Yeni rutinler ve ritüeller geliştirmek ikinci önemli adımdır. Yalnız yaşadığımızda ihtiyaçlarımıza uygun bir günlük rutin oluşturmak zorunda kalırız. Bu da genellikle yeni alışkanlıkların veya ritüellerin oluşmasına yol açar. Çok sayıda insan tamamen kendilerine özgü sabah rutinlerini nasıl oluşturduklarından bahsetmiştir. İster tek başına oturup günü planlamak, ister yoga yapmak ya da sadece güneşin doğuşunu izlerken bir fincan çay yudumlamak olsun, emekli bir mühendis olan John, çevrimiçi bir videoda yalnız yaşamanın günlerini düzenleme şeklini nasıl değiştirdiğine dair bir açıklama yaptı. John'un yorumu, yalnız yaşamanın günlerini düzenleme şeklini nasıl etkilediğiyle ilgiliydi. İşe gitmek için sabah 5'te kalkmak zorunda kaldığı uzun bir dönemin ardından sonunda kendine geç saatlere kadar uyuma izni verdi. Uyandığında sabahları artık yavaş ve planlı geçiyor. Önceden bunu yapmak için hiç zamanı olmazdı.
Ama şimdi kahve içerken mutlu bir şekilde gazete okuyor. Ayrıca her gün mahallesinde 20 dakikalık bir yürüyüş yapmaktan oluşan yeni bir rutin uygulamaya başladı. Yeni rejiminin kendisine gün boyunca bir ritim ve amaç duygusu sağladığını belirtti. John'un beni gerçekten etkileyen ifadelerinden biri şuydu: Yalnız yaşadığınızda zamanınız size ait oluyor, koşmanız gereken kimse yok. Gününüzü istediğiniz gibi şekillendirebiliyorsunuz ve bunu yapmanın getirdiği özel bir tatmin duygusu var. Bir başka örnek de 70'li yaşlarında dul bir kadın olan Lily'den geliyor. Akşam rutinine yanan bir mum eşliğinde banyo yaparak ve kitap okuyarak başlamış. Zamanla bu onun için rahatlamasına ve düşünmesine yardımcı olan kişisel bir rutin haline geldi. Yazara göre bu rutin gecelerini yalnızlık dönemlerinden sıcaklık ve sakinlikle dolu dönemlere dönüştürdü. Bu basit öz bakım eylemi sayesinde yalnız olmanın verdiği huzuru takdir edebilmiş. Üçüncü hedef, kişinin bağımsızlık düzeyini artırmaktır. Yalnız yaşamak, hem duygusal hem de pratik açıdan faydalı olan bir kendi kendine yeterlilik duygusunu teşvik eder. Alışveriş yapmak, evinizin bakımını sağlamak ve sağlığınızla ilgili kararlar almak gibi hayatınızın her alanında sorumluluk alırsınız. Bu durum birçok insan için korkutucu olsa da aynı zamanda harika bir tatmin duygusunu da beraberinde getirir. Arthur için 68 yaşında yalnız yaşamak zorunda kalmak beklenmedik bir engeldi. Eşi vefat ettikten sonra popüler bir çevrimiçi forumda deneyimlerini anlatarak özellikle evin bakımı ve yemek hazırlama gibi günlük işlerin kendisini nasıl bunalttığını anlattı. Evlilikleri boyunca yemek hazırlama konusunda eşine güvenen adam, tost ve yumurtadan başka bir şey hazırlamamıştı. Ancak karısı gittikten sonra Arthur kendi başının çaresine bakması gerektiğini fark etti. Arthur'un yaptığı ilk şey YouTube'a girmek ve bazı temel yemek pişirme talimatlarını izlemeye başlamak oldu. İlk başarılı yemeği basit bir spagetti yemeğiydi ve bunu memnuniyetle internette kurduğu ve sürdürdüğü grupla paylaştı. Ancak bunun gurme bir yemek olmadığını, kendisi için hazırladığı bir şey olduğunu itiraf etti. Zaman içinde Arthur'un yemek pişirme becerileri gelişti ve artık sık sık internette keşfettiği yeni tarifleri deniyor. Mutfaktaki becerileri o kadar etkileyici ki rahmetli eşinin bile hayran kalacağını söylüyor. Arthur, artan kendi kendine yetme duygusunun bir sonucu olarak daha fazla özgüven ve başarı duygusu kazanmıştır. Öte yandan Joyce, evinin bakımına hiçbir zaman dikkat etmemiş bir kişiydi. Aksine, tek başına mütevazı bir eve taşındıktan sonra evindeki eşyaları onarmak için gerekli becerileri edinmeye başladı.
İnternet tartışma gruplarına katılarak bir lavabonun tıkanıklığını açma, bir lambayı değiştirme ve hatta kendi kitap raflarını inşa etme bilgisini edindi. Joyce, kendi kendine yetebilmeyi öğrenme sürecinin çok dik olduğunu, ancak bunun kendisine derin bir gurur duygusu verdiğini ifade etti. "Evdeki en becerikli kişi olacağımı hiç düşünmemiştim," diyor mektubunda, "ama düşündüğümden daha güçlü ve yetenekli olduğumu anladım." Eski aktivitelere devam etmek ve yeni ilgi alanları keşfetmek listedeki dördüncü madde. Yalnız yaşadığınızda ister unuttuğunuz eski ilgi alanlarınız, ister hiç deneme fırsatı bulamadığınız yeni ilgi alanlarınız olsun, ilgi alanlarınızın peşinden gitme fırsatına sahip olursunuz. Bu, yalnız yaşamanın şaşırtıcı avantajlarından biridir. Yalnız yaşamak size, ister fırça fırçalamak ister kendi başınıza piyano çalmayı öğrenmek olsun, gerçekten tutkulu olduğunuz faaliyetlere zaman ve yer ayırma fırsatı verir. O sırada yaklaşık 70 yaşında olan Carol, resim tutkusunu nasıl yeniden canlandırdığına dair hikayesini anlattı. En son eline fırça almasının üzerinden 40 yıldan fazla bir süre geçmişti. Ancak emekli olup tek başına yaşamaya başladıktan sonra zamanını doldurmak için yaratıcı bir şeyler yapmak istediğini fark etti. Carol bir yazısında, yarı yaşındaki insanlarla çevrili olduğu yerel resim atölyelerine yeniden katılmaya başladığını, ancak buna aldırış etmediğini açıkladı. Çok geçmeden oturma odasının bir köşesini minyatür bir stüdyoya dönüştürdü. Resim yapmanın onun için bir terapi, kendini ifade etme yöntemi ve genç haliyle yeniden bağlantı kurmanın bir yolu haline geldiğini söyledi. Duvarları artık eserleriyle dolu ve bunu da paylaştı. Onun hikayesi, kişinin kendi ilgi alanlarına dönmek için hiçbir zaman geç olmadığını gösteren harika bir örnek. Benzer bir şekilde 72 yaşında olan ve Florida'da yalnız yaşayan Bill, beklenmedik bir ilgi alanı olan kuş gözlemciliğinin kendisine huzur verdiğini keşfetti. Karısının ölümünden hemen sonra üzüntüyle mücadele etti ve çoğu zaman sakinleşemedi. Ancak bir öğleden sonra çimenlikte otururken bahçesine girip çıkan birçok kuş türünün farkına vardı. Gözlemlediği farklı hayvanların kaydını tutmaya başladıktan sonra dürbün almaya karar verdi. Bill verdiği yanıtta kuşları izlemenin iyileşmesine yardımcı olduğunu söyledi. Gazetecilere yaptığı açıklamada hayatın durduğunu düşündüğümüz zamanlarda bile en küçük ve en güzel şekillerde devam ettiğini fark ettim dedi. Diğer insanlarla kendi koşullarınıza göre daha yakın bağlar kurun, bu da bizi 5. noktaya getiriyor. Yalnız yaşamak, izole olmak anlamına gelmez. Tam tersi, kiminle vakit geçireceklerini seçme özgürlüğüne ve bunu yapacak enerjiye sahip oldukları için birçok insan yalnız yaşamanın sosyal ilişkilerini daha anlamlı hale getirdiğini düşünüyor. Bunun nedeni, bunu yapacak alana ve enerjiye sahip olmalarıdır. Yaşamlarına anlamlı bir şekilde katkıda bulunan insanlarla ilişkiler geliştirmeye başlarlar Ve bu da sonunda daha derin ve daha tatmin edici ortaklıklarla sonuçlanır. 60'lı yaşlarının başında bir kadın olan Doris, yalnız yaşamanın hem çocukları hem de tanıdıklarıyla ilişkilerini geliştirdiğini göstermiştir. Başka hiçbir sorumluluğu olmadığı için Doris telefon görüşmeleri yapmak ve kahve içmek için zaman bulabiliyordu. Doris'e göre kızına hiç şimdiki kadar bağlı hissetmemişti. Çünkü hayatın yoğun temposu tarafından kesintiye uğratılmadan daha anlamlı sohbetler yapabiliyorlardı. James de bir başka örnek. James, her zaman içine kapanık biri olmuş emekli bir öğretmen. Ancak yalnız yaşamak, seçkin bir grup yakın arkadaşla güçlü bir bağ kurmanın ne kadar önemli olduğunu fark etmesini sağladı. Şimdi yerel bir yaşlılar tesisinde tanıştığı arkadaşlarıyla haftalık oyun seansları düzenlemeyi alışkanlık haline getirmiş. James bu sohbetlerin haftasının en unutulmaz bölümü haline geldiğini ve çevresine mutluluk ve mizah getiren insanlarla geçirdiği zamanı takdir ettiğini belirtti. Altıncısı, izolasyon duygularıyla başa çıkma ve kendi arkadaşlığında rahatlık bulma. İnsanların, özellikle yaşlılıkta, yalnız yaşarken yalnızlık konusunda endişelenmeleri yaygındır. Ancak pek çok kişinin söylediği ve benim de doğru bulduğum şey, kişinin yalnızlık ve tek başınalık arasında ayrım yapmaya başladığıdır. Yalnız kalmak çok huzurlu bir deneyim olabilir, iç gözlem ve kişisel bakım için bir fırsat sunar. Eşinin ölümünden sonra Anna adında dul bir kadın, yalnızlık duygusuyla başa çıkarken karşılaştığı zorlukları açık ve dürüst bir şekilde yorumladı. Anna ilk başlarda evinin sessizliğini dayanılmaz bulmuş, ancak zaman geçtikçe yalnız kaldığı anları takdir etmeye başlamış. Kendi ifadesiyle bir fincan çayla pencerede oturup gün batımını izlemenin ona huzur verdiğini fark etti. Ona göre görünüşte önemsiz olan bu eylem bir tür meditasyona dönüştü. Yalnız olmak ile yalnız hissetmek arasındaki ayrım, Anna'nın son derece önemli olduğunu vurguladığı bir noktadır. Anna, bazen yalnızlık hissi yaşadığını, ancak kız kardeşini arayarak, yürüyüşe çıkarak ya da toplum kütüphanesine yardım ederek bu duygulara karşı koyma becerisi kazandığını kabul etti. Yalnızlık yolculuğun kaçınılmaz bir parçası olsa da bir bireyin temel özelliği olmak zorunda değildir. Kim olduğunuzu yansıtan bir çevre yaratmak 7. adımdır. Yaşadığınız ev, yalnız yaşadığınızda kim olduğunuzun bir uzantısı haline gelir. Çok sayıda insan, kendilerine özgü bir yaşam alanı yaratmak için bu olanaktan yararlandıklarını ortaya koymuştur. Yalnız yaşamak, ister gerçekten sizi ifade eden bir şekilde dekore etmek ister, konfor ve kullanışlılığı en üst düzeye çıkarmak için mobilyaları yeniden düzenlemek olsun, size ortamınızı tam istediğiniz gibi kişiselleştirme fırsatı verir. Paul 60'lı yaşlarındayken nihayet evini istediği gibi tasarlama fırsatına sahip olduğunu söyledi. Paul, eşinden boşanmasının ardından mütevazı bir daireye taşınmış ve burada boş bir tuvale sahip olduğunu keşfetmişti. Geçmişte iç mekan tasarımına hiç ilgi göstermemişti, ancak şimdi yalnız yaşadığına göre benzersiz kişiliğini yansıtan bir alan tasarlama fırsatına sahipti. Evini en sevdiği filmlerin antika posterleriyle dekore etmeye başladığı sırada, kitap raflarını da harika eserlerle doldurmaya başladı. Kendisi yaşam alanının şu anda %100 öyle. Benzer şekilde, emekli bir hemşire olan Evelyn her zaman parlak renklerle dolu bir eve sahip olmayı hayal etmiş. Ancak kocası daha nötr tonlar istemiştir. Kendisine neşe verdiğini söylediği sarı ve deniz mavisinin parlak tonları, kocasının ölümünden sonra evlerinin yenilenmesinde kullanıldı. Evelyn ilk kez duygularını şu sözlerle ifade etti. Gerçekten benim olduğunu hissettiğim bir alanda yaşıyorum. Minnettarlık ve farkındalık uygulamaları listenin 8. maddesidir. Yalnız yaşıyorsanız dikkatinizi dağıtacak daha az şey vardır. Bu da şimdi ve burada ile uyum içinde olmanızı sağlar. Farkındalık, yaşamının ilerleyen dönemlerinde olan pek çok insanın bilinçli ya da bilinçsiz olarak yaptığı bir şeydir. Yaşı 70'in üzerinde olan Helen adlı bir kadın, internete yüklediği bir videoda, tek başına küçük bir kulübeye taşındıktan sonra farkındalığı günlük yaşamına nasıl uygulamaya başladığını anlattı. Bir aile için yemek hazırlarken yaptığı gibi acele etmek yerine, yemeklerinin tadını daha fazla çıkarmaya, her lokmanın değerini daha fazla bilmeye başladığını gördü. Bitkileri sulamak veya çamaşırları katlamak gibi en sıradan faaliyetlerin bile kendisi için bir meditasyon biçimi haline gelebildiğini fark etti. Benzer şekilde emekli bir eğitimci olan David de yalnız yaşamaya başladıktan sonra duygu ve düşüncelerini içeren bir şükran günlüğü tutmaya başladığını fark etti. Her günün sonunda minnettar olduğu 3 şeyi not ediyor. Pencerenin dışında cıvıldayan kuşların sesi ya da bir komşunun nazik bir sözü kendisini daha iyi hissetmesi için yeterli olabiliyor. Ona göre minnettarlık tutumu geliştirmenin zihniyeti üzerinde önemli bir etkisi oldu ve yalnızlık duygularına takılmak yerine hayatının olumlu unsurlarına odaklanmasını sağladı. Helen ve David'in deneyimleri, yalnız yaşamanın nasıl iç gözlem yapma fırsatı sunduğunu ve bunun da hayatın bize sunduğu daha samimi ve huzurlu anları takdir etmemizi sağladığını gösteriyor. Kişinin kendi sağlığı ve refahı için sorumluluk alması 9. noktadır. Yalnız yaşadığınızda fiziksel ve ruhsal sağlığınız için sorumluluk alma olasılığınız daha yüksektir. Bir sağlık forumunda hikayesini paylaşan 69 yaşındaki George adlı bir kişi, yalnız yaşamaya başladıktan sonra kendi sağlığı ve esenliğinden tamamen kendisinin sorumlu olduğunu fark ettiğini açıkladı. Aktif bir yaşam tarzı sürdürmesini ya da sağlıklı beslenmesini hatırlatacak kimsesi olmadığından, Kendi hayatının sorumluluğunu alması gerektiğinin farkındaydı. George her sabah yürüyüşe çıkmaya başladı. Bu sadece kısa bir blok yürüyüşü olsa bile yavaş yavaş yürüdüğü mesafeyi artırdı ve sonunda bölgedeki bir yürüyüş grubuna üye oldu. Şimdi sadece fiziksel olarak daha zinde hissetmekle kalmıyor, aynı zamanda sosyal çevresini de genişletti. 70'li yaşlarının başında olan Monica, yalnız yaşamanın kendisine ruh sağlığını yönetme gücü verdiğini fark etti. Yıllarca kendini son sıraya koyduktan sonra, iş, aile ve bakımın arkasında bir forumda nihayet duygusal refahına odaklanma fırsatı bulduğunu söyledi. Uzun zamandır kendini ilk sıraya koyuyordu. Monica onlarca yıl sonra ilk kez terapistiyle birlikte terapiye gitmeye ve meditasyon yapmaya başladı. Ruh sağlığına öncelik vermesiyle birlikte hem ruh halinde hem de bakış açısında önemli bir değişim gözlemledi. Yalnız yaşama deneyimi, kendine bakmanın bir bencillik değil, aksine bir gereklilik olduğunu fark etmesini sağladı. 10. nokta, yemek pişirme ve yemek söz konusu olduğunda yenilikçiliği benimsemektir. Yalnız yaşayan insanlar, başkaları için yemek hazırlamak zorunda olmadıklarından mutfakta deney yapma fırsatına sahiptir. Birçok yaşlı insan kendileri için yemek hazırlamaktan zevk aldıklarını, bunu bir işten ziyade yaratıcı bir ifade fırsatı olarak gördüklerini söyledi. 60'lı yaşlarının başında bir kadın olan Susan, kendi evine taşındıktan sonra çeşitli yemekler denemeye başladığını belirtmiştir. Daha önce hiç tatmadığı başka mutfakları, malzemeleri ve tatları denemeye başladı çünkü başkalarının tercihlerine uyum sağlamak zorunda değildi. Artık yemek pişirmeyi en sevdiği aktivitelerden biri olarak görüyor ve her hafta farklı yemekler yaratma fırsatını dört gözle bekliyor. Aynı şey 72 yaşında dul bir erkek olan Frank'in de başına gelmiş. O farklı bir strateji benimsedi. Yalnız yaşarken yemeklerini hazırlamayı basitleştirmeyi başardı. Sağlıklı, hazırlaması kolay yemeklerden oluşan haftalık bir yemek planı hazırladı ve buna sadık kaldı. Frank bu yöntemin kendisine huzur verdiğini, çünkü her gün ayrıntılı yemekler hazırlamakla uğraşmak zorunda kalmadan sağlıklı beslenebildiğini söylüyordu. Önceleri mutlak bir gereklilik olarak gördüğü bu durum, artık güven verici bulduğu ve her günün sonunda dört gözle beklediği bir ritüele dönüştü. Yaşlılıkta yalnız yaşamak, yalnız olmak değil, bağımsız olmak anlamına gelir. Amaç, sizi benzersiz kılan şeyleri keşfetmektir. Size kendi hızınızda gelişme, bilgi edinme ve büyüme fırsatı verilir. İster kendinizle yeniden temasa geçmeye çalışıyor olun, ister yeni hobiler ediniyor olun ya da sadece yalnızlığın tadını çıkarıyor olun fark etmez.
Bu sizin anınızdır, onu kucaklamalı ve kutlamalısınız çünkü onu kazanmak için çok çalıştınız. Yalnız yaşamın size gerçekliğinizi istediğiniz gibi şekillendirme fırsatı sunduğunu fark ettiğinizde bu son derece tatmin edici bir deneyim olabilir. Bu yolculuğun her gününü geldiği gibi kabul edin ve her zaman yaşamayı hayal ettiğiniz hayatı yaşamak için asla çok geç olmadığını aklınızdan çıkarmayın. Aşağıdaki yorumlar bölümünde bu konudaki fikir ve deneyimlerinize katkıda bulunmaya davetlisiniz. Bu videoyu öğretici bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.